İniş ve çıkış ekipmanlarından birincisi makaralar. Makaralar insanların yüklerini ya da taşıyacağımız yüklerin hafif ağırlığını rahat bir şekilde çekmemize yarayan, yükü bölmeye yarayan sistemlerdir. Makaralar olmak üzere tekli makara sistemleri, ikili makara sistemleri mevcuttur. Bu şekilde ve üçlü makara dediğimiz sistemler vardır. Üçlü makara sistemi, üçlü, ikili ve birli makara sistemi kullanılmaktadır. Üçlü ve ikili makara sisteminde yükü çekmesinde ağırlığın bize rahat bir şekilde yansıyabilmemizde rahatlık yapılmaktadır. Ve bunun edabında bizim daha çok kullandığımız makaralı, cumarlı makara dediğimiz bir malzeme vardır. Cumarlı makara dediğimiz malzemenin bu şekilde açılıp mandalına basılıp açıldıktan sonra bu şekilde şurada bulunan cumar kısmı gözükmektedir. Cumar kısmı ise ipi boğarak tek dönüş halinde yapabilmektedir. Ve üzerinde elle ve insan resmi bulunmaktadır. Bunlar ise makaranın hangi yöne doğru hareket ettiğinin ve hangi yöne doğru olması gerektiğini bize ayrıntılı olarak bilgi vermektedir. Cumar kısmını ise harekete geçirmek için kırmızı mandala basıp bastıktan sonra bırakıyoruz ve cumar kısmı devreye giriyor. Tekrar cumar kısmını devreye almamız için mandalı geriye doğru çekiyoruz ve hafif bir şekilde buradaki boğumun içerisinde kalmasını sağlıyoruz. Bunun kapatılması ise aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi getiriyoruz. Buradaki mandal kısmının tekrar devreye girmesi sonucu. Bunu açılması da aynı şekilde mandala bastığınız anda devreye girer. Karabinalarımız takılma noktası buralardır ve buralardır. Bu iki surette takılmaktadır. Buradaki karabinanın takılacağı yer bizim İsveç oturağımızın ya da iniş ya da kurtaracağımız kişinin kısmına, bel kısmına gelecek şekilde takılmalıdır. İkinci bir iniş ve çıkış malzemesi olarak kullanmış olduğumuz el cumarıdır. El cumarı ipin şu boğumdan içeri geçirilmek usulüyle aşağıya doğru buradaki mandal kısmının ise bırakılıp tekrar buradaki bulunan cumar kısmının, burada bulunan cumar kısmının ipe gelmesi sonucunda bize çekişlerde rahat kolaylık sağlanabiliyor. Çünkü ipe herhangi bir iniş ve çıkışlarda çekerken elimiz terleyebiliyor ve ip elimizden kayma noktasına getirebiliyor. Bu yüzden de el cumarı bunun için çekme gibi kendimizi yukarıya çekmek için yardımcı bir ekipmanımızdır. Karabinalar ise buraya takılır ve buraya takılmak suretiyle kullanılan ekipman malzemelerimizdir.